Ben Pınar Gerçek. Bugün sizlere kadınların kullanmaktan vazgeçemediği makyaj malzemelerinden biri olan allık uygulamanın ipuçlarından bahsedeceğim. Aynı zamanda allığı nereye ve nasıl uygulayacağımızı gösteriyor olacağım. Bugün sizlere allık uygulamasından bahsedeceğim. Hangi tekniklerle daha doğru allık uygulayabiliriz? Şu an özellikle çok hafif boyutlandırma yaptıktan sonra doğal ve sıcak bir ton kullanacağım allıkta. Nars'ın bronz pudralarından Laguna'yı kullanacağım. Şeftali kahve tonunda bir renk. Çok yumuşak şekilde elmacık kemiğinizin hemen altına, şurada kemiği hissediyorsunuz. Kemiğin altından içeriye doğru Nars'ın kesik uçlu allık fırçasıyla koyu rengi özellikle kulak diplerinden şakaklara doğru uygulamanızı tavsiye edeceğim ve yukarıya doğru iyice dağıtabilirsiniz koyu tonu. Bu şekilde elmacık kemiğinizi vurgulamış olursunuz. Dolayısıyla allıkla birleştiğinde de yüzünüze inanılmaz güzel bir şekilde boyutlandırmış olursunuz. Kullandığım ton çok koyu bir renk değil, o yüzden çok yoğun sürmenize gerek yok. Çok hafif ve ince bir miktarda uygulayabilirsiniz. Günlük kullanım için inanılmaz güzel bir ton. Hemen hemen tüm cilt renkleriyle kolay uyum sağlıyor. Çok hafif şakak bölgesinin şu kısımlarına da mutlaka geçebilirsiniz. Yüzünüzü daha sıcak, daha boyutlu ve daha güzel gösterecektir. Tüm yüze aynı rengi uygulamaktan ziyade belli noktalara koyu, belli noktalara daha sıcak renkleri uygulamanız çok daha doğru allık uygulama tekniklerinden. Özellikle koyu renkte hatları vurgulayın. Sıcak ve canlı tonlarla da elmacık kemiğinizin tam üstüne uygulayarak canlandırabilirsiniz yüzünüzü. Fırçanın şekli inanılmaz kolay. Gördüğünüz gibi yatay bir fırça. Dolayısıyla kolay bir uygulama sağlıyor. Sadece fırçayı doğru yere koyup yukarıya doğru çok hafif dağıtmanız yeterli. Daha sonra Nars'ın yine inanılmaz doğal ve taze bir allığı olan Sex Appeal rengini kullanacağım. Çok hafif pembe tonlarında çok yumuşak bir renk veriyor. Sanki kendi cildinizin tonuymuş gibi. Yüzünüzde hiçbir şey yok. Kendi yanak renginiz gibi. Böylelikle günlük hayatta, günlük makyajınızda inanılmaz sıcak ve taze bir görüntü elde edersiniz. Allığı uygularken de elmacık kemiğin tam üstüne uyguluyorum. Şurada elmacık kemiğin altına koyu rengi, üst kısmına da allığı uyguluyorsunuz. Ve uygularken şu şekilde çok hafif dairesel hareketlerle dışa doğru atabilirsiniz rengi.
Aynı fırçayla devam ediyorum. Tek bir fırça bu işlem için yeterli aslına bakarsanız. Ve tabii ki çok iyi harmanlamanız, çok iyi dağıtıyor olmanız gerekiyor. Koyu renkle de allığın tonu inanılmaz iyi bir şekilde birleşmeli. Karşıdan baktığınızda çok daha homojen ve güzel bir görüntü olmalı mutlaka. Daha çok allığın rengini elmacık kemiğin üzerinde bırakıyorum ama uyguladığım koyu tonla da birleştiriyorum mutlaka. Ve sonuç olarak inanılmaz doğal ve canlı bir görüntü elde ediyorsunuz. Diğer tarafa da aynı şekilde uyguladıktan sonra allığınızı genel olarak makyajınızı tamamlamış oluyorsunuz ve günlük olarak gerçekten inanılmaz doğal, canlı ve sıcak bir makyaj elde etmiş oluyorsunuz. Çok basit ve kolaylıkla uygulayabileceğiniz allık tekniklerinden bir tanesini görmüş oldunuz bugün.